Evet, merhabalar. Yaşınız 35-40'lar falan olduysa, biraz böyle kartlaşma telaşına düştüyseniz, ay aman ne yapacağım, cilt bakımı bilmem ne, yüzümü gerdireyim zart turt telaşındaysanız, doğal, tamamen %100 doğal, kendim uyguladığım bir şeyi size göstermek istedim. Doğal kil. Şunları size göstereyim. Bunlar doğal kil. Bakın renginden de belli. Biraz böyle daha bir açık turkuaz renginde. Burada tam belli olmuyor ama şuradakini bir çekeyim göstereyim. Hani buradakileri toplayacağım. Şunlar biraz daha yukarıda ama şimdi onları bir göstereyim. İşte şu gördüğünüz bu şerit halinde olan bunlar kil. Hani şöyle yakınlaştırayım mesela biraz. Bunlar kil. Doğal kil. Böyle gördüğünüz zaman alabilirsiniz. Hani dökülüyorlar böyle aşağılara. Mutlaka alın, evde yapın. Gayet basit ve tamamen %100 doğal ve çok faydalı. Evet, yine buradayız. Şimdi bunlardan biraz toplayalım. Ondan sonra evde doğal, %100 doğal kil maskesi yapalım. Evet, yıllardır uyguluyorum ben bunu. Topluyorum buralardan ve işte yol kenarında falan gördüğüm zaman da satılık alıyorum. Mesela Konya'dan almıştım. Tuz Gölü civarından böyle aynı paketlenmiş, işte ezilmiş, toz haline getirilmiş. Oradan da almıştım. Marmara Ereğlisi'nden de toplamıştım. Bunlar gördüğünüz, bildiğiniz doğal killer. Bunları gördüğünüz zaman böyle bir yerlerde genelde işte böyle <laughs> yarlarda oluyor. Zaten böyle şerit halinde oluyor. Fark edersiniz renginden de. Mesela şu, işte şunlar. Bunlar bildiğiniz killer. Şöyle. Biraz böyle toplayalım. Ondan sonra evde bunları böyle bir ezelim ve yüzümüze uygulayalım. Evet, bu kadar topladık. Bu bile bayağı bir idare eder. Zaten haftada bir, yani en fazla haftada bir, hadi 5 günde bir yapmak yeterli oluyor. Şimdi evde şey yapalım. Şimdi derken ben önce bir eve gideceğim de birkaç gün sonra anca böyle ne zaman canım <laughs> isteyecek de hadi bunu çekeyim. O zaman yaparız. Evet, deniz kenarında kil toplamanın üzerinden 3 ay geçti. Haziran ayıydı, şimdi Eylül sonu. Bu süre içinde tabii sık sık yaptım yüzüme ama artık tamam, videonun devamını çekip killeri şey yapalım. Şimdi böyle bakır bir sarımsak döveceğinde ezmek çok daha rahat oluyor. Şimdi bunu ezeyim, ondan sonra devam edelim. Şöyle şöyle.
Bunları böyle iyice toz haline getirene kadar eziyoruz. Küçük un eleğinden de geçirebilirsiniz. Evet, sarımsak döveceğinde ezdiğim killeri şöyle un eleğinden şöyle döküyorum. Şöyle yaptırarak iyice toz haline gelmiş kısımlarını. Evet. Bunları tabi bu elekte kalanları tekrar ezeceğim. Daha sonra kullanacağım. Evet. Şimdi bayağı bir oldu. Bunun hepsini yüzüme yapmayacağım şu anda. Yani bu biraz fazla. Mesela şunun bir kısmını şuraya ayırayım. Şimdi yüzüme yapacak kadar bakayım. Evet. Yeterli. Birazcık daha alabilirim şöyle geri. Evet, şimdi <clears throat> su, sade soda ya da gül suyuyla yapabilirsiniz. Ben daha çok gül suyuyla yapıyorum. Bu gül suyu benim annemin yaptığı gül suyu. Şimdi çok fazla dökmüyorsunuz. Şöyle çamur kıvamında olacak. Şöyle hemen zaten kil zaten yapışkandır. Hemen yapıştı gördüğünüz gibi. Süper bir kıvama geliyor şimdi. Tamamen doğal, çok güzel bir cilt bakımı. Tamamen doğal bir kil maskesi. Şimdi bunu böyle yaptık. Mavi anemon çiçeği yağı. Yani ben bundan kullanıyorum. Jojoba yağı kullanıyorum. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Hiç yağ da koymayabilirsiniz. Direkt sadece suyla yapıp, sadece sodayla yapıp ya da sadece gül suyuyla yapabilirsiniz. Şöyle az bir şey. Koyup birazcık daha. Tamam. <clears throat> Şimdi bunu öyle güzelce iyice karıştırıyoruz. Şimdi de yüzüme de uygularken çekeceğim. Evet, şu anda böyle harika bir doğal kil maskesi oldu. Hadi bakalım yüze sürelim. Hadi bakalım. Hep ayna karşısında <laughs> yapardım. Şimdi ters kamera karşısında. Göz altlarına sürmüyorsunuz. <clears throat> Şöyle gayet güzel bir çamur. Süper bir çamur şu anda. Şöyle süreyim. Hemen hızlı hızlı. 50 saat bununla oynayamayacağım yani şimdi. Hemen şöyle ince bir tabaka. Çok kalın olmasına gerek yok. Böyle tabii uzun sürüyor. Normalde <laughs> ayna karşısına hemen haydi şipşak. Tamam. Şimdi harika bir kıvam var. Ben daha önceden mesela yağ kullanmıyordum. Hani şeyden dolayı. Ya bilmiyordum, aklıma gelmiyordu. Sonra ya bir arkadaşım söyledi gene böyle kil muhabbeti yaparken. Aa dur dedim, yapayım bakayım. Süper oluyor. Yağ da ekleyince sürmesi falan daha bir şey oluyor. Tabii yağda da faydalı şeyler var. Onu da cildiniz emmiş oluyor. Şöyle tabağa da sıyıralım. Ha, burası var. Evet. Bu şekilde uygulayabilirsiniz. Yıllardır yaptığım bir şey ve çok severek yapıyorum. Çok doğal, daha bir şey oluyorsunuz. Hani <clears throat> daha bir güveniyorsunuz. Acaba içinde ne var? Endişesi taşımadan. Yani normalde de işte krem falan çok kullanırım, şey yaparım. Arkalarına hep bakarım mutlaka. Hani diş macununun da florüsü olmasına falan. Bunlara dikkat ederim. Öyle cilt bakım uzmanı falan da değilim. Kesinlikle. Sadece şu yaptığım çok basit, masrafsız ve çok tamamen doğal, çok güzel, çok faydalı bu cilt bakımını paylaşmak istedim. Evde kendiniz yapabilirsiniz. Bunu göstermek istedim. Çok basit bir şey. Gözümün altına.
Şey yaptı. Çok da problem değil o kadar öyle. Tamam herhalde. Herhalde olmuştur. Tamam. Bu böyle yüzünüzde kuruyana kadar bir yarım saat 40 dakika sürüyor. Mümkünse konuşmayın. Kurumaya başladığınız zaman, yüzünüzü germeye başladığı zaman, bunu hissettiğiniz zamandan itibaren mümkünse konuşmayın, gülmeyin ki çatlamasın. Şimdi vallahi bilmiyorum, kuruduktan sonra da şöyle bir çekeyim, ondan sonra bir yıkayayım, bilmiyorum. Önceki kısımların kurgusunu yaparken ona karar veririm. Ben şimdi önceki parçaların kurgusunu yapayım. Bir yandan yüzüm kurusun. Herhalde onu da bir çekip işte böyle yıkadım, böyle de parladı falan derim herhalde en sonunda. Hadi görüşürüz. Evet, kurumaya başladı. Gördüğünüz gibi parça parça kuruyor. Hepsi aynı anda kurumuyor. Surat geriliyor, konuşması zorlaşıyor. Böyle <laughs> dudaklarda böyle pörtlüyor. Evet, tamamen kurudu şurası hariç. Burası da çok kalın sürdüğüm için daha tam kurumadı ama şu anda gayet tamamen yıkanabilecek durumda. Böyle de konuşması çok zor. Yıkanırken çekmeyeceğim artık video, o kadar da değil. Tamam, yıkıyorum, yıkadıktan sonra göstereceğim halini. Evet, yıkadım yüzümü. Buradan pek belli olmaz ama aynada kendiniz baktığınız zaman cildinizin bayağı bir temizlendiğini, bayağı bir hafiflediğini hissediyorsunuz. Bir de videoda gösterdiğim hani gül suyu dedim ya, sakın o gül suyu kokusu verilmiş o sikindirik gül sularından kullanmayın. Eczanede gül birlik gül suyu satılıyor. Bazı marketlerde de satılıyor. Tavsiyem gül birlik gül suyu. Ben bu gül suyu bittiği zaman, bu annemin yaptığı gül suyuydu. Bu bittiği zaman yine gül birlik gül suyuna döneceğim. Eğer gül suyuyla yapmayı tercih ederseniz gül birlik kullanın mutlaka. Onun haricinde dediğim gibi soda, su da yeterli. Yağ eklemek isterseniz hangisinden olursa, sıvı yağ hariç <laughs> hangisinden isterseniz buyurun ekleyin. Deneyin bence. Hadi bay bay.